Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Türkiye'nin en doğal soru cevap programı olan, merhaba diyerek bile güldüren, cevap alamasa da sorusunu ısrarla soran, balayına değil de alayına giden, maksadının muhabbet olduğu program Günün Sorusu başladı. Bugün Konya'dayız sevgili izleyenler. Konya'ya geldik. Ramazan özel programında ee, demeyi çok isterdik. Fakat bugün yine Şişli'deyiz sevgili izleyenler. Bugünkü sorumuz yine Ramazan'a özel bir soru. Mekruh nedir? Merhaba. Mekruh nedir?
Nedir?
Mekruh.
Mikrop.
Mekruh.
Mekruh.
Mekruh haram olmaya yakın bir şey.
Ha.
Nasıl yani?
Yani harama yakın bir şey yani. Ee, işte diyorum bak, harama yakın bir şey yani.
Nasıl işte? Haram ne işte?
Evet, araba yakın diyor.
Harama yakın yani. Bir sigara içiyorsun nasıl mekruh oluyor ya.
Mekruh olur. Ha mekruh.
He.
Mekruh o.
Mekruh olur ya.
Diyorsun. Merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsun?
Ev hanımıyım.
Valla.
Evet.
Nasıl, zor mu ev hanımlığı?
Hayır.
Zor değil mi?
Hayır.
Herkes zor diyor, yakınıyor.
Bilmem, eşinden dolayıdır herhalde.
Ne yemek yaptın akşama?
Vallahi hiçbir şey yapmadım. Şu anda gideceğim, yapacağım.
E git yapsana, geziyorsun burada. Adam ne yiyecek eve gelince akşam?
Hastaneye gittim canım. Ben de bebeğe baktırmaya yani.
Evet.
Keyfimize değil.
Tamam, mekruh nedir?
<laughs> Efendim?
Mekruh nedir?
Mekruh? Ya şey. Günah olan. Ben ay. Bir saniye.
Ne yapacaksın şimdi sen eve gidip bu saatte?
Patates kızartırım. Yanına et kızartırım.
Ha, yumurta kırarım.
Yo, yanına et kızartırım.
Adam sabahtan akşama kadar yoruldu, çalışıyor.
Pilav yaparım.
Adama patates kızartacaksın.
Benim için onun için hiç fark etmez canım.
Oruç tutuyor mu?
Kendisi hayır. Tutamıyor.
He, o zaman tamam. Tamam o zaman zeytin peyniri de koy.
O zaten dışarıda da yer. Onun için fark etmez.
He, tamam.
<laughs>
Tamam, görüşürüz. Merhaba. Abi bir soru sorayım.
Merhabalar.
Ne iş yapıyorsun?
Sor. Ben İranlıyım. Türk değilim.
İranlı mı?
Ha.
Ya ne var? Herkes İranlı burada, hayırdır?
Neden?
Sen mi getirdin yoksa onları? Toplu.
Yok baba, ben getirmedim.
Sen İran'da ne iş yapıyorsun?
Ee, burada çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
İhracat, ithal.
Ee, kaç yıldır Türkiye'desin?
Dört yıl.
Bayağı olmuş ya.
Hmm.
Öğrenmişsin bayağı. Benim gibi Türkçe konuşuyorsun yani. Mekruh nedir?
Teşekkür ederim. Efendim?
Mekruh nedir?
Mikro?
Hı, nedir? Mekruh.
Bilmiyorum.
Duymadın mı hiç?
Ya.
Aa.
Memory kartlardan mı anlat?
Yok.
Söylüyorsun.
Yok be. Hiç, hiç alakası yok.
Ha, mekruh bilmiyorum.
Tamam, sağ ol, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sevgili izleyenler, şimdi sizi günün sorusunun e, başka bir çalışanıyla tanıştıracağım. Hande, hadi Hande. İki saat. Bu da yani günün sorusunun şeyi yani iki saat gelmedi.
Yapamadın galiba.
Ne iş yapıyordun sen günün sorusunda?
Ee, günün sorusunda ben genel koordinatörüm.
Ne yapıyorsun?
Hepinizden sorumlu. Buraya nasıl geleceğinizi ayarlayan, ne çekeceğinizi ayarlayan.
He. Nasıl geleceğimizi nasıl ayarladın?
Soru sadece. Soru.
Yürüdük geldik yani.
Yürüdük geldik, yürüdük geldik. Çok güzel hep birlikte.
He, orada o izliyorsun şimdi bizi.
Tabii yani izliyorum işte, bakıyorum kimle konuşuyorsun, nasıl konuşuyorsun.
Hmm.
İşte pek cevap alamadın herhalde bugün.
Ka- kaç kişi var günün sorusunda çalışan?
otuz beş kişi varız biz yani toplam.
Sen kendin de saydın mı?
Tabii ki tabii ki hep birlikte otuz beş kişiyiz günün sorusu olarak. Kalabalık bir ekip çalışıyoruz.
Evet.
Yani bu tabii ki tabii ki hem keyif alarak yapıyoruz bu programı, insanlarla muhabbet ederek, hem de senin de açılışta söylediğin gibi maksat muhabbet olsun diye keyif alarak yapıyoruz.
Yetişemiyorsunuz değil mi? Çok zor. Evet. Evet. Ee, Hande'ye teşekkür ediyoruz ee, sevgili izleyenler. Daha eleman lazım değil mi? Yetişmiyoruz. otuz beş kişi bile az yani.
Evet, evet. Evet, otuz beş kişi yetişemiyoruz şu an, e, günün sorusu ekibi olarak.
Buradan Ac- Acun'a rakibiz buradan yani. Acun'a. Merhaba.
Merhaba.
Bir soru soralım. Ne iş yapıyorsunuz?
Ha sorun. Avukatım.
Vallahi ama.
Evet.
Ana hep avukatlık bir hayalim vardı ha.
Ee, konu nedir?
Konu nedir? Mekruh nedir?
Ha?
Mekruh nedir?
Mekruh nedir?
Kafiyeli oldu. Konu nedir?
Şimdi ben e, şöyle e, çok dindar bir insan değilim fakat bu günah e, helal haram arasında harama daha yakın bir şey olduğunu biliyorum.
Mekruh nedir? Kaç yıllık avukatsın?
İki yıllık.
Daha yenisin yani.
Evet.
E, yaş biraz büyük gösteriyor.
Maalesef doğuştan.
Geç mi bitirdin okulu?
Yo, yo.
Kaç yaşındasın?
yirmi altı.
Aa!
Ee, başka soru var mı?
Benden bir yaş büyük. Hayat işte var.
Başka soru var mı?
Ee, kaç?
Arkadaşlarım bekliyor, biraz acele edelim. Heh, buyurun.
Ha, tamam. Tamam gidin o zaman, tutmayalım. Şimdi, şimdi dava falan edersiniz bize avukatlardan.
E tamam. Yok yok, mekruhu bildim sanırım. Başka var mı <laughs> soracağınız bir şey?
Ne dedin sen mekruha?
Ee, helalle haram arasında harama daha yakın. Yapılması çok daha e, hoş karşılanmayan.
Evet yaklaştın. Bravo, bildin.
Yani at eti yemek falan mekruhtu, onu biliyorum. Ee, evet, başka?
At eti, at eti yiyor musun sen?
Yok, yemiyorum. Sadece din bilgisi dersinden aklımda kalmış.
Yemiyor. Ta ilkokuldan.
Evet.
Zeki kadın işte bak. Peki.
Teşekkür ederim de.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
<laughs> Benim arkadaşlarım bekliyor.
Tamam, teşekkür ederim. Güle insan. Merhaba. Okuyor musun?
Okumuyorum, çalışıyorum.
Dur dur bir dakika. Tamam dur, yine çalış.
<laughs> Çok acelem var benim.
Kız işten çık demeyeceğim. Bir dakika dur. Ne iş yapıyorsun?
Öğretmenim.
Sen.
Evet.
Küçücük kız bu kız.
yirmi beş yaşında bir kız.
Ne öğretmeni?
Engellilerle birlikte çalışıyorum.
Ha, şey yap.
Normalde ana sınıf öğretmeniyim ama şu an engellilerle birlikteyim.
Hmm, ana sınıf öğretmeni. Çocuklarla uğraşmak da zordur ya.
Özel eğitim. Evet, bayağı zor, oldukça zor.
Ama sen sakin birine benziyorsun.
Sakinim, sabırlıyım.
Çıldırtıyorlar gene de değil mi?
Yani sevmezsem pek yapamayacağım bir meslek. Sevmek lazım biraz.
Her meslek öyle ama değil mi?
Her meslekte evet.
Peki.
Mutlaka sevmek lazım.
Mekruh nedir?
Nasıl?
Mekruh nedir?
Mekruh nedir? Yapılmaması gereken şey.
Hocam nedir hocam?
Mekruh e, yapılırsa günah olmayan ama yapılmaması gereken şey. Mesela sigara içmek mekruh.
Hmm.
Hani içersen çok büyük bir günah işlemiş olmazsın ama sana zarar verdiği için içmesen daha iyi olur. Mekruh.
Anladım. Şimdi nereye gidiyorsun?
Cevahir'e gireceğim.
İşim var işim var diyorsun bir de.
İşim var çünkü.
Hocam bravo hocam yani. Yakıştı mı hocam?
Evet işim var. Gerçekten işim var.
Tamam. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Abi dur bir söz.
Yok, teşekkür ederim.
Trabzonlu musun?
Gideyim, Trabzonluyum.
Bak nasıl bildim. Dur.
He, Dollu zaten.
Dur ya memle hemşeri.
He, söyle.
Hem... Trabzon neresinden?
Oftan.
Aa abi ne yapıyorsun ya? Senle dün konuştuk.
Dün konuştuk seninle.
Evet.
Sizin abi veriyor röportajlar veriyor her gün.
Doğrudur. Doğrudur.
Mekruh nedir?
Mekruh.
Nedir?
Vallahi o kadar okuyamadık, bilemeyeceğim.
Mekruh ya. Oku şeye gerek yok. Hani yapma mekruh olur bak mekruh olursun.
Hem mekruh haram.
Ne dersin dedi.
Haram.
Dinimizde yani sakıncalı olan şeyler. Ayıp
Tam haram değil.
Tamam, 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 neyse.
Yani tam haram değil.
Tamam, tamam, bilmem fazla şey olmuyor.
Tamam. Niye Justin Bieber deyince sinirlendin? Sevmiyor musun onu?
Sevmiyorum abi.
Bak sana sorsam seviyorsundur.
Hayır, ben de istemiyorum.
Niye herkes seviyor?
Ne bileyim, çok tuhaf geliyor hiç.
Vallahi ben seviyorum. Konserine bile gittim yani.
Neresini seviyorsun ya? Hay bile dememiş bak size geldiğinde.
Ya bana demesin, umurumda olmaz. Ben zaten kızlar için gitmiştim oraya. <laughs>
Nedir mekruh?
Meru ne ya?
Mekruh.
Bilmiyorum abi.
Duymadın mı hiç?
Hiç duymadım.
Sen duydun mu?
Neyi?
Mekruh.
Hayır.
Hiç duymadın mı?
Aa. Ünlü mü demek? Ne demek?
Tamam. Tamam kapatalım burada bu konuyu. Hadi gidin görüşürüz. Araştırın gidince.
Yo paso de todo, todo, todo.
Bir soru sorayım ya. Ne iş yapıyorsun? Abi tamam iki dakika sonra git ya.
Eşim bekliyor burada. Bekliyor beni vallahi.
Bir dakika sonra git. Hani bir dakika sonra geç gitsen boşayacak mı seni? Niye öyle diyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Buyurun. Ben temizlik firmasında çalışıyorum.
Hmm. Mekruh nedir?
Mikro. Mikro hiç bilmiyorum abi.
Bir tahmin. Mekruh bak. Mekruh.
Mikro. Hiç duymadım, bilmiyorum vallahi.
Duymadın.
Duymadım.
Tamam. Şimdi mekruh nedir?
Efendim?
Mekruh nedir?
Ne?
Mekruh.
Ha, anlamadım.
Duymadınız mı hiç mekruh diye bir şey?
Duy.
Hani mekruh olur yapma falan.
Yok, duymadım.
Tamam. Sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi senin gibi adam nasıl çıkmasın abi yani ya?
Yo estağfurullah abi, ne demek ya?
Şimdi, yani tipe bakar mısın?
Merhaba abi.
Tam yani starım ben diyorsun.
Yok vallahi star değilim.
Memleket neresi?
Ben Erzurumluyum ben.
Erzurum mu?
Hı hı.
Ya ben de Erzurumluyum. Neresinden?
Sen neresindesin?
Hınıs.
Hayır.
Sen ne?
Sen biliyorsan bu ilçeleri say bana bakayım. Ben on üç tane ilçe biliyorum mesela.
Abi nasıl bilelim, biz İstanbul'da şeyimizi kaybetmişiz yani. Memleketi falan unutmuşuz.
Abi ben Çatlıyım ben. Erzurum Çatlıyım ben.
Valla.
He.
He. Ne iş yapıyorsun?
Abi, ben burada bahçıvanım.
Bahçıvan.
Hı.
Hmm.
Cevahir'de.
Cevahir'de.
Evet.
Bu çiçekleri sen mi ektin yoksa?
Vallahi ekmesi de bakımını yapıyorum ben.
Peki mekruh nedir?
Mekruh haramın daha azıdır yani.
Nasıl yani?
Yani mekruh haram helaldan tam zıddı yani. Haramın yarısı yani.
Hmm, yarısı.
Haramın yarısı yani. Mekruh helal da değildir.
Haram da değildir.
Ama yok, haramın harama yakın yani mekruh.
Hmm, peki tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba. Gel gel.
Nereye?
Mekruh nedir?
Ne?
Mekruh nedir?
Ne nedir?
Mekruh. Duymadım.
Biz buradan değiliz. Almanya'da Almanya'danız.
Almanya'dan mısınız?
Evet.
Neresinden?
Em, Lübeck.
Hamburg'a yakın.
Kız ben de orada doğdum.
Ya?
Evet. Göteborg.
Yok ama evet,
Göttingen pardon.
<laughs> Göteborg.
bize biraz uzak. Uzak.
Uzaksın.
Evet.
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 Ya ben doğdum mu böyle yerde doğarım işte. Biliyor musunuz Göttingen'i?
Mhm.
Evet, evet.
Nasıl güzel değil mi?
E, yok, oraya da gitmedik.
Hiç.
Niye?
E, bilmiyorum.
Burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Tatil.
Em, tatile geldik, evet.
Evet.
İstanbul'a.
Mhm.
Evet.
Ne zaman geldiniz?
Em, iki hafta önce galiba.
Oldu galiba, evet.
Evet, ondan önce de tatile gittik.
Niye her kelimenin başında um diyorsun ya?
Çünkü düşünmem lazım.
Ya çünkü düşünmemiz lazım.
Ha, düşünme payı mı o?
Türkçemiz o kadar iyi değil.
Evet.
O yüzden.
Ben de Almanya'ya gelince öyle mi yapacağım acaba? Um diyeceğim.
Evet.
He.
Olabilir.
Peki orada ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Okula gidiyoruz.
Sen?
Evet, ben de.
Kaç yaşındasın?
on dokuz olacağım Eylül'de.
Ben de on sekiz olacağım Kasım'da. <laughs>
Kasım yani Akrep burcusun.
Evet.
Orada da mı akrep? Almanya'da da mı akrep Kasım burcu?
Evet.
Hmm. Peki neysiniz siz? Kardeş misiniz?
Evet.
Evet.
Tamam. Hadi sevdiniz mi Türkiye'yi?
Çok.
Evet. Çok.
<laughs>
Evet, hayırdan başka bir şey yok. Hadi gidin hadi. Hadi.
Teşekkür ederim.
Doğru doğru.
Mekruh nedir?
Ne?
Mekruh nedir?
Mekruh mu? Bilmiyorum abi.
Ne iş yapıyorsun?
Bayan kuaförü.
Belli ya, var ya tipten karizmadan belli bayan kuaförü oldu. Nasıl işler nasıl?
İyi, güzel.
Peki. Mekruh hakkında bir bilgin var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum. Senden diyorum ilk defa.
Bir tahmin et. Mekruh ya, duymuşsundur illa ki. Hani mekruh olur bak yapma falan.
Duymadım. Günah mı olur ne olur anlamadım.
Hmm. Peki tamam, neyse zorlamayalım daha fazla.
<laughs> Zorlama bence de.
Teşekkür. Tamam sağ ol.
Türkçe tatil olacak.
Bir soru, kısa bir soru sor. Ne iş yapıyorsun?
Biraz acelemiz vardı da.
E abi konuşacaktı bak şimdi yenge.
Yok ya.
Abi var ya sen de ya. Bu erkekler kılıbıklığı ne olacak acaba? Merhaba. Bir soru kısa bir.
Teşekkürler.
Abi.
Buyurun.
Ne iş yapıyorsunuz ya?
Ben oyuncuyum esasen. Yardımcı oyuncuyum.
Bir gözlüğü çıkartır mısın?
Tabii.
Bir yerden tanıdım seni de o yüzden.
Arka sokaklarda Karaoğlan'da oynadım.
Ha, şu arka sokaklardaki hırsız sen miydin?
Yok, hırsız rolü değil.
Neyi oynamıştın? Katil miydin?
Yani ya öyle bir şey yok.
Tecavüzcü müydün? Bir şeyi...
Ya, neyi çekiyorsunuz böyle yani?
Siz ne oynamışsınız arka sokaklarda?
Ama bir, bir dakika çekiyorsunuz ama bir...
Abi soru cevap, niye bu oyuncular böyle kaprisli ya? Ne yapacağız size? Sizi çekem çekmek için ne yapacağız ya?
Hayır. Ama bak hayır, bir şey sormak istiyorsanız net bir cevaplayayım yani.
Ama abi bak ben de starım.
Yani siz...
Ben hiç kapris yapıyor muyum ya?
Karadeniz.
Mekruh nedir diye soracağım.
Efendim?
Mekruh nedir?
Mekruh.
Yani şu oyuncuları bir konuşturamıyoruz ya.
Peki dinde e, dinde e, bir şeyin yapılması olan mesela şey, ona mekruh derler. Örnek diyelim ki şu an yine devam ediyorum.
Şu an dizide oynuyor musun abi? Neredesin?
E, şu an arka sokakları yine çağırdılar da yani şu an başka işlerim olduğum için e, gitmek istemiyorum.
Sen dedim bıktım artık. on yıldır arka sokaklar, arka sokaklar yani.
Evet. <laughs> Evet. Neyse reklam, reklam yapmayın fazla.
Biraz da caddeye çıkalım. Biraz da caddeye çıkalım.
Niye reklam yapıyoruz? Evet.
Peki nasıl, işler nasıl gidiyor?
İşler iyi.
Oyunculuk işlerinde iyi para var mı? Girmeyi düşünüyorum. Tek, teklif geldi.
Zaten <laughs>
İşler güçlerden teklif geldi. Baktım bitmiş. Meğersem bitmiş. Tamam, teşekkür ederim hocam.
ben de teşekkür ederim yani.
Çok tuttuk sizi. Sizi yani sizin gibi bir oyuncuyu böyle iki dakika falan tuttuk yani.
Rica ederim, ne demek. Teşekkür rica ederim.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz?
Ne soracaksınız?
Ne iş yapıyorsunuz?
Müdürüm niye?
Müdür mü?
Evet.
Okul müdürü.
Hayır. Pizzacı müdürü.
He. Nasıl yani? Pizzacı müdürü ne yapar?
Nasıl yani ne yapar?
Ne?
Restorantı yönetir ne?
Ha, restoranın müdürüsün sen.
Evet.
Sahibi misin?
Hayır, sahibi değilim. Şube müdürü.
Ha, müdür.
Hı hı.
Ee, peki. Mekruh nedir?
Mekruh.
Heyecanlandım. İlk defa bir müdürle konuşuyorum.
Mekruh eee, yani
Sizin pizza şu meşhur pizzacı pizza mı?
var ya biliyorsunuzdur.
Adını ben söylemedim, sen yani burada hemen söyledin yani. Hemen şirketinin reklamını yapacaksın değil mi?
Mekruh eee, dinen yapılmaması gereken eee, nasıl diyeyim size eee, yani haramın eee, biraz daha şey hani biraz daha yumuşağı diyebiliriz, evet.
Yumuşa. Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir ara geliriz artık pizzalarından. Merhaba. Abla bir bakar mısın? Abla bir bak ya. İki dakika bir şey, bir şey soracağım. İki dakika bir soru soracağım. Çizgiyi geçemiyorum ben, gel, yasak. Ceza yiyoruz. Buradan sonrası bize yasak. Cevahir il sınırları içine giriyor ya. Mekruh nedir?
Mekruh yapılmaması.
Hemen bir kanala bakın zaten. Hemen bir kanalda ne varsa.
Yapılmaması gereken.
Tamam. Merhaba. Gel bir soru soralım. Ne iş yapıyorsun?
Gelsene oğlum, gel gel.
Bırak onları, bırak.
Şş, gel oğlum, geçen gördüm ben bunları, gel. Ya bugünkü soru ne?
Bunları ne gördün geç?
Soru soruyordunuz. Ne sordunuz ha?
Televizyonda mı? Nasıl, iyi, hoşuna gitti mi?
O gitmez mi hoşuma?
İzliyor musun?
Aynen bizim T V izledim ha.
İzliyor musun?
Ha.
Peki. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyiz de gezmeye geldik buraya.
Nerede öğrencisin?
Bolu'da. Ya orada yaşıyoruz.
Orada mı oturuyorsun?
Aha.
Ha, buraya gezmeye geldiniz.
Aynen.
He. Peki nasıl, beğendiniz mi İstanbul'u?
Yok. Şimdi Ramazan'da böyle olunca kötü ya bura.
Yok mu? He.
Ramazan.
Peki mekruh nedir?
Mekruh mu? Mekruh. Allah'ın yasakladığı bir şey.
Sence?
Aynen. Aynısı.
Aynen değil.
Aynen.
Cevap ver.
Fazla uzatmaya gerek yok. Aynen. Gel, gel bak Allah'ını seversen. Gelsene bir dakika.
Mülakattan çıktım, çok sinirliyim.
Niye? Kazanamadın mı? Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Şimdi bir selam kelam köşemiz var. Ee, Antep'ten Büşra ve Heybet bizden selam istemiş. Onlara buradan kokulu öpücükler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.